Kanka gel bunları gizlice izleyelim. Aa, sen kimsin G-Man? Nasıl kaybedersin Titan Speakerman'i? Ben bir şey yapmadım diyorum sana. Yaptın orada, yaptın yaptın. Titan kameram nasıl? Titan kamerama saldırman lazımdı. Zaten saldırdım orada. Söyle söyle ben ne yaptım? Lan sen kimsin G-Man? Artık seni öldürmemiz lazım. Eskiden çok iyiydin. Şimdi çok kötüsün. G-Man aslında hiçbir kötü değil. Titan kameramanın suçu var. Titan kameraman onu öldürür. Siz hala anlamıyor musunuz? Hadi dövün. Dövemeyeceğiz. Teşekkür. Lan sen hala burada mısın? Ha, seni bir lokma diyeceğim. Kanka bunları izlemeye karşılıklınız. Lan o kimmiş ya? Bize hiç karşı mı duruyor?